Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Sagan Tosu'nun son dönemdeki performansı, savunma disiplini ile öne çıkmasına rağmen, hücum bölgesinde istikrarlı skor üretmekte zorlandığını gösteriyor. FC Tokyo ise ligdeki konumunu sağlamlaştırmak adına hücum gücünü artırıcı transferler yaparak, özellikle deplasman maçlarında daha etkili bir performans sergileme arayışında. Takımların ana gol silahları olduğunda, Sagan Tosu'nun kilit oyuncularından beklenen katkı ve FC Tokyo'nun hücumdaki çeşitliliği, maçın kaderini belirleyecek önemli faktörler arasında. Form grafiği ve takım dinamikleri göz önüne alındığında, Sagan Tosu'nun defansif yapısı ile FC Tokyo'nun atak varyasyonları arasında kıyasıya bir rekabet bekleniyor. Maçın kırılma anları, takımların bu sezonki performans trendlerine ve sahada sergileyecekleri taktik disipline bağlı olacak. Son olarak, bu karşılaşmanın iki takım arasındaki puan mücadelesi ve üst sıralara tırmanma hedefi açısından da büyük önem taşıdığı unutulmamalı. Tahmin 2.5 alt oran 1.83.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.